Ve şimdi geldik Progress Mars'a arkadaşlar. Progress Mars neler yapıyor haritamızla geçişler yaptığında ve ev ve burç geçişlerinden bahsedeceğim kısaca sizlere. Progress Mars normalde kişinin kararlı davranabilme, kendini savunabilme ve elindekilerine sahip çıkabilme cesaretinin ne düzeyde olduğu ile ilgili. Ancak bazen korku, inkar ve mağduriyet duygusu ya da başkalarını ezmeye çalışan bir pasif agresiflikle katabiliyor. Özellikle retro yerleşimlerinde. Hangisinin ortaya çıkacağı Mars'ın yapacağı açılarla alakalı. Tabii şimdi diğer gezegenlerde de söylemiştim. Mars için de söyleyeyim progres anlamında. Progres gezegenlerde natal haritadaki her bir gün yerine bir yıl koyduğunuz için, yani bir gün bir yıl olarak aktive olduğu için, o yüzden de eğer gökyüzündeki Mars retroya girmeden birkaç gün öncesinde falan doğan birisiyseniz, siz birkaç yaşlarındayken progres Mars'ınızla ilerleyerek direkt o retroya girecek. Hatta 2-3 sene falan da durakta kalacaktır. Arkasından retroya girecektir. Bu retro da 2 ay sürecektir. 2 ayda nereden baksanız 60 gün, 60 günde 60 yıl yapar. Böyle bir şey eğer olursa kişinin haritasında o işte retro bitecek, belki ileri gideceğine bir önceki burca geçecektir mesela Progress Mars ve retro olacaktır kişinin hayatı boyunca belli bir yaşa kadar. Sonrasında duracaktır. Yine 3 yıl kadar duraklama yaşayacaktır. Sonra tekrar ilerlemeye başlayacaktır. Belki yine aynı burçta olduğu yerde sayıyor olabilir veya bir önceki burçta. O yüzden bir sonraki burç, iki sonraki burç gibi düşünmeyin. Normalde tabii Mars gökyüzünde özel bir durum olmadığı müddetçe 45 gün civarı bir burç değişikliği yapıyor. Zaten kişiler aslında hani kendi haritalarındaki Mars böyle 29 derecede filansa, retro metodu olmayacaksa en fazla iki sonraki burcun Mars'ını yaşayan, ya bir sonraki burç ya da ondan sonraki burcun progresini, bir de işte kendi bulundukları burç progresini yaşarlar. Başka da bir çok önemli bir değişiklik olmaz. Ev için de aynı şekilde. Eğer retro falan varsa hatta geri bir önceki burç bir önceki eve bile gidebilir dediğim gibi. Neredeyse hayatı boyunca aynı burçta Mars deneyimletebilir kişiye yani. Bu tamamen haritanıza bağlı bir durum. Bunu anlamak için de ya Astro.com'dan girip bakıp, yani yaş yaş ilerleyip ya da efemeris'e bakıp, doğduğunuz andaki efemeris'e bakıp veya Solar Fire üzerinden ilerletme yaparak gün gün doğduğunuz tarihe girip gün gün ilerletme yaparak bunu anlayabilirsiniz. Şimdi Progress Mars'ın burç ve ev yerleşimlerinden bahsedeyim kısaca. Yine her zaman olduğu gibi Mars Koç, Mars birinci evde falan diyerek böyle ikisini bir arada anlatacağım sizlere. Progress Mars Koç, Progress Mars birinci evde. Progress Mars Koç'tan geçerken kişide canlılık, hiperaktiflik, özgürlük isteği, liderlik yeteneği ve yorulmama durumu ortaya çıkar. Fakat Progress Mars eğer sert etkiler almışsa kişide Mars ile ilgili olan kan ve damar hastalıklarıyla birlikte göz hastalıkları da gündeme gelebilir. Kişi olaylarda öne atılan, dikkat çekmeye çalışan, savaşçı bir yapıya bürünen Ve gruplar içerisinde ve organizasyonlarda lider olmaya çalışan birisi haline gelir. Kavgalara tutuşan ve insanlara meydan okuyan da birisi olur aynı zamanda. Progres Mars birinci evden geçerken kişiyi daha çekici bir hale getirir. Burada burcun yapısı önemlidir elbette. Hani hangi burçta bunu yaptığı, ama kişi bu dönemde daha sabırsız ve kavgacı birisi haline gelir. Birinci evdeki Mars'ın yarattığı baskı sebebiyle yerinde duramayan biri haline gelebilir. Progres Mars birinci evden geçerken kişide göz bozukluğu başta olmak üzere kafa ve yüz bölgesinde sorunlar meydana gelmeye başlayabilir. Tabii ki Mars birinci ev sporla çok alakalıdır. Progres Mars birinci evden geçerken kişinin yapısı biraz bunda müsaitse, hatta müsait olmasa bile en azından o geçiş yaptığı burç müsaitse sporla ilgilenen filan birisi olmaya da başlayabilir aynı zamanda ve kendisini daha göstermeye çalışan birisi olabilir. Progres Mars Boğa'da, Progres Mars ikinci evde. Progres Mars Boğa'dan geçerken kişide yavaşlama ve sakinlik gözlenir. O güne kadar hiçbir servetle, parayla, pulla işi olmayan bir kişi bile yavaş yavaş servet yapma ihtiyacına girer. Dünya malının peşine düşer kişi ve bu dönemde çok daha evcimen ve miskin bir haline gelebilir. Progres Mars Boğa geçişinde boğaza düşkünlük, yer seçme, yemek seçme gibi durumlar devreye girer. Bu yüzden de kişi kilo almaya daha meyillidir. Kişi hayatın her alanında rahatlık ve konfor ister hale gelir. Azalıcı cinselliğe de meyilli olur. Karakterine uygun güzellik, estetik ve çekicilikte de bir partner arayışına girer aynı zamanda. Progres Mars ikinci evden geçerken kişinin hayatında parasal konular ön plana çıkmaya başlar. Büyük bir tutkuyla dünyevi servetin peşinde koşmaya başlar. Tuhaf bir cinsellik vardır burada aslında. Bir yandan da ortak kazançlar konusunda sıkıntılar ve kayıplar meydana gelebilir ve bireysel gelirlerle ilgili de aynı şekilde. Bu dönemde kişinin ortak kazançları sıkıntı ve kayıplar meydana gelebilir ve bu ortaklaşa kazançların kendisine zarar verdiğini farkına varan kişi bireysel kazançlarının peşine düşebilir. Yani bireysel gelirleri için çaba sarf etmeye başlayabilir bu sefer. Progres Mars İkizler, Progres Mars 3. evde. Progres Mars İkizler'den geçerken kişi gezmeye, iletişime, çeşitli grupların ve arkadaş çevresinin içerisinde yer alarak çeşitli aktivitelere karışmak ister. Farklı kültürlere ve gezmeye, tozmaya yönelir. Ama bunlar kültür gezileri şeklindedir daha çok. Bu dönemde çeşitli kurslara gitmek, belli bir yaştan sonra tekrar üniversite sınavlarına girerek üniversite okumak ya da böyle master, doktora falan yapmak isteği ön plana girebilir. Bunların hiçbirisi olmasa bile bir dil kursuna yazılarak dil öğrenme hevesine kapılabilir kişi. Ayrıca çok çabuk karar değiştiren, aklına estiği gibi davranmaya çalışan ve iletişimde çok daha konuşkan davranan birisi olabilir aynı zamanda. Progres Mars 3. evden geçerken kişi eğitim, halkla ilişkiler, kardeşler ve komşularla olan Yönelecektir. Eline geçen her türlü medya aracı vasıtasıyla kendisini ifade etmeye çalışacaktır. Yazı yazmak da bunlardan bir tanesidir. Üçüncü ev aynı zamanda bütçe evi olduğundan kardeşler ve arkadaşlar için para harcama durumu da söz konusu olacaktır. Progres Mars Yengeç'te, Progres Mars 4. evde. Progres Mars Yengeç'ten geçerken kişi aile ve vatana yönelecektir. Ev almak isteyebilir. Riske girmek için öncelikle kendisini garanti altına alır. Aynı zamanda duygusal hassasiyeti de çok fazla yükselecektir bu dönemde. Yine Mars 4. evden geçerken kişinin hayatında aile ve akrabalarında ölüm ve hastalıklar artabilir. 4. ev kökleri, yaşam sonunu, insan DNA'sını çünkü kontrol eden bir evdir aynı zamanda. Progres Mars 4. ev geçişlerinde kişide evcimen bir yapı devreye girer. Sanki evine çakılmış gibi olur kişi. Evde oturup tembellik yapmaz ama her şeyi evden yapmaya çalışan bir moda girebilir. Toprağa dönme, doğayla baş başa olma isteği gündeme gelebilir. Kıskançlık duygusunda bir artış olacaktır bu dönemde. Ama kişi saldırganlığını kaybederek tamamen kabuğuna çekilen birisi olabilecektir. İnzivada yaşama isteği ve ailesi için evhamlar yapmakta söz konusu olacaktır. Progres Mars Aslan'da, Progres Mars 5. evde. Progres Mars Aslan'dan geçerken kişi aşk ve çocuklara yönelecektir. Hayatına abartı girecektir. Spekülatif yatırımlara ve eğlenceli aktivitelere düşkünleşecektir. Tiyatro gibi sanat alanlarına yönelebilecektir. Progres Mars 5. evden geçerken bu dönemde kişide riske girme, özellikle kumar tutkusu baş gösterecektir. Çünkü kişi çok büyük risk ve spekülasyonlara bir şekilde çekilecektir. Hele ki 40 yaşın üstünde ise cinsel anlamda bir avcılık da girecektir devreye. Progres Mars'ın 5. eve girmesiyle çocuklara yönelme söz konusu olacaktır. Eğer Progres Mars haritada sert etkiler almışsa çocuklarını baskı altına almaya çalışan bir ebeveyn modeli ortaya çıkabilecektir. Progres Mars iyi açılar almışsa ise bu sefer çocukların etrafını toplayan, onların geleceği için onlarla birlikte yatırım yapma yoluna giren birisi olacaktır. Yine de çocuklar üzerine bir tahakküm kurma isteği ve onları da kendi yaptığı yatırımlarının peşinden sürükleme tarzı bir durum meydana gelebilecektir kişide. Progres Mars Başak'ta, Progres Mars 6. evde. Progres Mars Başak'tan geçerken kişinin hayatına sağlık, tertip ve düzen takıntısı girecektir. Kuşkucu, meraklı ve gizliliği seven birisi haline gelecektir. Evcil hayvanlara bir yönelim söz konusu olacaktır. Ve yine Progres Mars 6. evden geçerken yaptığı kavuşum ve diğer sert açılar ihmal edilen birçok sağlık sorunu da ortaya çıkartabilecektir. Çünkü bu açının bozulması yıllar sürecektir. Progres Mars yavaş ilerlediği için. Yine 6. evden Progres Mars geçerken kişi eğer sağlığa yönelemiyorsa iş hayatına yönelecek ve hizmet etmek isteyecektir. Çünkü ortaya bir şekilde verimlilik koyma isteği girecektir devreye. Ve yine Progres Mars 6. ev geçişinde de evcil hayvanlar da aynı zamanda gündeme gelecektir hayatında.
Mesela ben Progres Mars Başak geçişini yaşadığım andan itibaren hayatıma kedim girmişti mesela arkadaşlar ve sonrasında arka arkaya da kedilerim geldi. Ben direkt çalıştı bu 6. ev etkisi. Progres Mars Terazi'de, Progres Mars 7. evde. Progres Mars Terazi'den geçerken kişi sanata ve ilişkilere yönelecektir. Ortaklık kurmaya meraklı olacaktır. Bir şeyleri hep başka insanlarla birlikte yapmak isteyecektir. Adalet anlayışı ve en adil olanı seçmek istemekten kaynaklı kararsızlık hayatında ön plana çıkacaktır. Progres Mars 7. evden geçerken kişi insanlara ve partneriyle olan ilişkisinde büyük sıkıntılarla karşı karşıya kalacaktır. Bunun verdiği baskıya da kaçıp uzaklaşma isteği bariz bir şekilde artacaktır kişide. Yine bu dönemde yasal davalarda bir artışa söz konusu olacaktır aynı zamanda. Yani kişi kaçamayacaktır bundan. Progres Mars Akrep'te, Progres Mars 8. evde. Progres Mars Akrep'ten geçerken tutkuya dönüşen yoğun bir duygusallık, anlamsızca bir şeyin üzerine güdülerle gitme ve hedefe kilitlenme, büyük başarılar elde etme ama büyük kayıplar filan da devreye girecektir. Cinsellik kişi için hayatta oldukça önemli hale gelecektir. Ayrıca özgüveninde de büyük bir artış olacaktır. Ya da Progres Mars Akrep geçişi kişiyi tamamen dünyevi konulardan koparıp mistik konulara, mistisizm doğasına ve inançlara yönlendirecektir. Ruhsal ve duygusal çalışmalar yapma devreye girecektir. Kendini arkadaş çevresinden çekerek gizemli birisi haline getirmeye çalışacaktır. Yönetme ve yönlendirme arzusu da çok fazla artacaktır bu dönemde. Progres Mars 8. evden geçerken kişi ortaklı işlerde büyük parasal yıkımlara uğrayabilir. Mars'ın sert açıları varsa ameliyatlarla uğraşmak zorunda kalabilir. Mistik ve gizemli davranan, okült konulara meyil eden birisi haline de gelebilir aynı zamanda. Progres Mars Yay, Progres Mars 9. evde. Progres Mars Yay burcundan geçerken kişi inançlara, yüksek felsefeye ve yabancı kültürlere merak salacaktır. Tekrar üniversite okuyabilir. Master ya da inanç konularıyla ilgili bir eğitime başlayabilir. Doktora falan da olabilir bu. Ve yine Progres Mars 9. evden geçerken kişiyi bambaşka kültürlere taşıyacaktır. İnsanlardan uzaklaşarak kaçıp uzaklara gitme isteğine girecektir. Ya da imkanlarını zorlayarak yurt dışında ülke ülke gezmeye başlayacaktır. Eğer bekarsa farklı kültürlerden bir partner evlenme, köklerini farklı bir kültürde salma eğilimi de çok fazla olacaktır. 9. evden Progres Mars geçerken kişi kendisini felsefeye, hayatın anlamını sorgulamaya ve kişisel gelişim dönüşümüne verecektir. Yeniden de üniversite okuyabilecektir aynı zamanda. Progres Mars Oğlak'ta, Progres Mars 10. evde. Progres Mars Oğlak'tan geçerken kişi geleceğe dair maddi güvence ihtiyacına düşecektir. Tipik Oğlak davranışını sergileyerek cimrileşebilir. Kariyerde veya toplumda ön plana çıkmak adına birçok aktivitede bulunabilir kişi. Progres Mars 10. evden geçerken insanlarda şöhret olma merakı devreye girer. Yaşı geçmiş olan insanlarda bile bu durum gözlemlenebilir. Bu dönemde kişi kendini toplumda ya da kariyerde ön plana çıkartmaya çalışırken ev hayatına zaman ve enerji harcayamaz.
ve ev hayatında sıkıntılarla boğuşan birisi haline gelebilir aynı zamanda. Mars ile Oğlak'taki Satürn'ün bir araya gelmesi kişinin tüm gücüyle otoriteye karşı koymasına sebep de olacaktır aynı zamanda. Progres Mars Kova, Progres Mars 11. evde. Progres Mars Kova'dan geçerken kişi çok daha bireysel birisi haline gelecektir. Ütopik düşünceler, aşırılığa giden davranışlar, teori ve planların peşine gidecektir. İnsanlara düşüncelerini zorla kabul ettirmeye çalışan da birisi olacaktır aynı zamanda. Vizyonu geniş olsa da uzlaşmaz birisi olduğu düşünülebilir. Progres Mars Kova'nın eğer sert açıları varsa bacaklarda çürümeler, morarmalar ve bacaklarda dayanılmaz ağrılar meydana gelebilir ve geçiş bittiğinde bu durum ortadan kaybolacaktır. Progres Mars 11. evden geçerken alttaki Satürn'ün de yine etkisiyle kişi sabır ve istikrarla istediği bir konunun üzerine giderek başarı ve ünü yakalayabilir. Progres gezegen geçişte konuyu kalıcı hale getireceği için etkisi çok daha uzun sürecektir. Progres Mars Balık'ta, Progres Mars 12. evde. Progres Mars Balık'tan geçerken kişi kendisini sorgulamaya ve bilinçaltını araştırmaya başlayacaktır. Hisleri, kehanet, duru görü yeteneği müthiş artacaktır. Her tür inanç ve öğretiyi deneyimleme ihtiyacı olacaktır. Alttaki Jüpiter'in, yani balığın yöneticisi Jüpiter'in verdiği şansla kendisinden gizlenen şeylerle bir şekilde önüne düşecektir. Normal bir balık Mars gibi çalışıyor burada. Bu dönemde kişi asla yapmayacağı şeyler yapmaya başlayabilecektir. Ayrıca detaycı birisi haline gelecektir. Zihinsel ve sinirsel gerilim de artacaktır bu dönemde. Tartışmacı bir yapı, laf sokma gibi sözlerle kavga etme durumları falan ortaya çıkacaktır. Bunun sebeplerinden bir tanesi de 12. evin ya da işte Başak 12. evin ya da Balık burcunun karşıt evi ya da işte karşıt burcu olan işte Başak ya da 6. evdeki yönetici olan Merkür'le bu Mars arasında bir gerginlik olmasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Mars balıkta, o yüzden biraz böyle hani laf sokmaya falan çalışıyor kişi. Çünkü enerji daha farklı farklı akamıyor zaten. Vurdulu kırdılı kavga yapamıyor kişi yani. Yine burada bu karşıtlık etkisi, Başak'la alakalı karşıtlık etkisinden kaynaklı Mars balığın sert açıları söz konusuysa karın bölgesi sorunlar yaşamaya başlıyor kişi. Progres Mars 12. evden geçerken alttaki yine Neptün, güçlü olan Neptün sebebiyle kişinin bilinçaltı zenginleşecektir ve sezgiselleşecektir. Her türlü gizemli ve acayip işe merak salacaktır ve gizliliğe meyilli olacaktır. Mars'ın açıları sertse zehirlenme ve çeşitli enfeksiyonlarla uğraşmak tarzı durumlarda meydana gelebilir. Şimdi Mars geçişleri bu şekildeydi. Ve tabii ki natal haritadaki tepe noktası, MC noktası da progreste ilerleme yapıyor arkadaşlar. Aynı şekilde ASC noktası da ilerleme yapıyor. Ve bunlar da gerçekten çok acayip çalışıyorlar. Yani sizin progres işte MC'niz ya da progres ASC'niz ilerliyor ve o belli bir yaştan sonra burç değiştiriyor. İşte hani hep diyorlar ya işte belli bir yaştan sonra kişi yükselenini ortaya koymaya başlıyor. Hayır, yükselenini ortaya koymaya başlamıyor kişi.
Kişinin tepe noktası değişiyor, ASC'si değişiyor progreste. Haritasındaki gezegenler ilerliyor. O yüzden kişi değişik davranmaya başlıyor. Yoksa bunun yükselenle falan hiçbir alakası yok. Yani yükseleni gibi davranmıyor kişi yani. Şimdi ben öncelikle MC'den bahsedeceğim. Progres anlamda neler yaptığından bahsedeceğim. Sonrasında ASC'den bahsedeceğim. Sonra zaten progres gezegenler konusunu bitiriyor olacağız. Şimdi tabii progres MC de progres ASC de haritanın en önemli iki tane köşe noktası. Normalde progres hesaplaması biliyorsunuz bir yıl bir derece. Ve yine bildiğiniz gibi MC noktası da 10. evi başlatıyor haritada, natal haritada da diğer haritalarda da. Ve topluma hizmetin ne olduğunu, kariyerin sembolizmasını içeriyor. Yani MC noktanız hangi burçsa, tepe noktanız hangi burçsa, işte kaç dereceyse falan, siz o konularla ilgili toplum önünde daha çok parlayabilirsiniz veya onunla öne çıkarsınız daha çok anlamına gelir. O yüzden işte progres MC'niz ilerleyip bazen burç değişikliği yaptığı zamanlarda topluma ilişkiniz ve toplumsal kimliğiniz o yüzden değişiyor hepimizin. Ve mutlaka hayat boyunca bizi yaşarken, ilerlerken de progres MC'miz mutlaka burç ve ev değişikliği yapıyor. Yani 10. ev baştan MC noktası ilerliyor, mesela 11. ev çizgisine geliyor. İlerliyor 12. ev çizgisine geliyor. Daha da ilerlemiyor zaten yaş olarak. Onu hani o kadar insan yaşı olmaz. Ama şunu söyleyeyim, bu geçişler bizim için, bu tip geçişler çok önemli oluyor. Mesela 10. evi yöneten MC noktası progreste ilerleyip, yani tabii ki MC noktası ilerliyor dediğim doğduğunuz andaki derecesi ve burcunu söylüyorum. O ilerleme yapıyor. Haritayı bir de açtığınızda siz mesela 11. eve geçtiğini bazen görüyorsunuz. Progress MC'yi Astro.com hesaplıyor, bilginiz olsun. Natal Transitive Progressions ya da sadece Natal and Progressions ya da sadece Progressions olarak astrolojik haritayı açtığınız zaman Astro.com'da zaten tepede MC noktasını da aynı progres gezegenler gibi yeşil renkle yukarıda göreceksiniz. ASC'yi de gösteriyor aynı şekilde. Oradan takip yapabilirsiniz. Aynı şekilde Solar Fire'dan yapabilirsiniz. Şimdi 11. ev geçişi mesela çok önemli. Zaten 10. ev olduğu için o yüzden direkt 11. evle başlıyorum. Çünkü 10'dan ilerleyecek, 11. eve geçecek MC noktası. 11. eve geçtiğinde, yani derece olarak kaydığında böyle aşağı doğru kişisel yön ve öncelikler ön plana çıkarak bilinç biçimleniyor. Olumlu ya da olumsuz anlamda. 12. eve geçiyor mesela, biraz daha yaş alıyoruz. 12. eve geçiyor. Yani bunlar tabii yaş ilerlemesi lazım. Çünkü 10. evden 11'e yine bir 20-25 yıldan bahsediyoruz en az. Belki 30 yıl. 12. eve girmesi bir o kadar daha, yani artık orta yaşları olmuş oluyor kişi yani. 12. eve geçişte işte orta yaşların sonuna doğru gerçekleştiği için genelde eskisi gibi toplumsal olarak ortaya çıktığı aktiviteleri seçmiyor kişi 12. eve geçtiğinde. Bir emeklilik moduna giriyor daha çok. Maddi ya da manevi birikimlerini insanlarla paylaşmaya başlıyor. Yine Progress MC ile bir başka gezegenin kavuşumu, üzerinden transit ya da Progress başka bir gezegenin geçişi filan. Bu MC kendiliğinden bir şekilde olumlu ya da olumsuz anlamda etkiliyor. Dolayısıyla bu tetiklenme yoluyla Toplumdaki rolümüzde değişiklikler meydana geliyor. Mesela şimdi ben size kendi hayatımdan örnekler vereyim. Şimdi astroloji 39 yaşında falan öğrenmeye başladım. Hani profesyonel anlamda. Ama tabii merakım hep vardı. Sonrasında hayatımda geçmişte yaşadığım bazı olayları astroloji öğrenmeye başlayınca hani progresleri falan öğrenirken üzerinden geçtim. Acaba ne yaşamıştım? Şu önemli, şu olay olmuştu hayatımda. Acaba ne olmuştu haritamda da beni buna götürmüştü tarzında. Ve ben orada çok acayip şeyler yakaladım. Şimdi size onları örnek vereceğim. Şimdi ben 36,5 yaşlarındayken, yani astrolojik hiçbir şey yokken hayatımda astrolojiyle ilgili 11. evimdeki MC noktasının geçişini yaşamışım. Yani MC noktam kaymış, 11. evime geçmiş ve hayatımda gerçekten büyük oranda değişiklikler yaşadığım senelerden bir tanesidir benim o. Bu esnada benim ikinci evimde progres ayında ilerliyormuş o zamanlar ve ben bir iş güvenliği firmasında iş güvenliği uzmanı olarak gelirimi artırmak adına hayatımı değiştirebileceğimi düşündüm. Yani kariyerimi tamamen başka bir şeye çevirdim. İş güvenliği uzmanlığına geçtim ve para da buradan kazanmaya başladım. Kendi işimi nasıl kuracağımı düşünmeye başladım. Bu arada güzel bir zam aldım. Hayatımda çok direkt hani hem o 11. ev geçişiyle birlikte hem özgürlüğe biraz beni götürdü bireysel, hem kendi işimi kurma falan. Hayatıma maddi anlamda çok güzel etkiler kattı. Mesela benim haritamda böyle çalıştı. Kimisi de belki olumsuz etki yapacak, bilemiyorum. Mesela sonra aradan bir 4,5 yıl geçti. Progres MC bu defa Natal Merkür'ümle benim birleşti haritamda. 9. evde de Transit Şiron Koç'la Natal Güney Ay düğümü kavuşumunu yaşadım. Ve astroloji dersi vermeye başladım mesela. Ve hani bilgiyi bu sefer yaymaya başladım. Bu arada Progres ayın 4. evime geçti. Yani artık bilgiyi özümseyip artık bunu vereyim, eğitimini açayım tarzı moda soktu beni. Ve birden fazla etki birlikte beni öyle ya da böyle bu ders açmaya gezegenler itti. O yüzden birden fazla etki. Yani şimdi ben size tek bir etkiyi söylemedim dikkat ettiyseniz. Hem bu olmuş, hem bu olmuş, hem bu olmuş da ben bunu yapmışım dedim. O yüzden her zaman söylüyorum. Bir kişinin haritasında bir tane görünüm gördüğünüz ya natalda ya da transitte direkt onu yapıştırıp söylemeyin. Onun en az 2-3 tane yerden daha bir şekilde destekleniyor olması lazım. Bunu yapabildiğinizde birden fazla nokta yakaladığınızda zaten öngörüleriniz çok daha doğru olabiliyor. Ve ya da işte kişiyle ilgili çıkarımlarınız, bir olayla ilgili çıkarımlarınız o şekilde doğru olabiliyor. Bunu da şimdi bir ara tekrar araya söylemiş olayım size. Şimdi Progres ASC'den de bahsedeyim. Progres MC her yıl bir derece kayıyor yaklaşık arkadaşlar. Ama Progres ASC öyle olmuyor. Şimdi harita çıkartırken normalde ev tabloları kullanılıyor. Yani normalde elle çıkarıldığı zamanlarda o elle çıkarılan her şey hesaplanmış, programlara girilmiş. Biz bir tuşa basıyoruz. Bize haritayı çıkartıyor ya normalde. Bu ev tablolarındaki hesaplama derecelerini kullanıyor sistem orada. O yüzden bir progres yükselen hesaplamasını Bilgisayar programına göre gitmenize fayda var. Yani siz kafanızda onu belirleyemezsiniz, bulamazsınız. Şimdi bildiğiniz gibi ASC noktası birinci evi başlatıyor. Ve bizim başkalarının gözünde nasıl göründüğümüzü, yani taktığımız maskeyi gösteriyor. MC'lerle aslında benzer tarafları var ama biraz daha değişik. Ve progresin yükseleniniz ilerleyip burç değiştirdikçe ya da işte ev değiştirdikçe kendinize çizdiğiniz rol, yani normalde natal yükseleninize göre çok daha farklı bir şekilde kendinizi ifade etmeye başlıyorsunuz dışarıya. İfade şekliniz değişiyor yani. Ve hayatınız boyunca bir şekilde progres yükseleniniz mutlaka burç ya da ev değişikliği yapıyor. Ve bu geçişler hepimiz için aslında önem taşıyorlar. Fakat bu progres yükselenin işte belli bir derecede ilerlememesinden kaynaklı olarak bunun ne zaman olacağını MC'de olduğu gibi biraz zor kestiriyoruz. Ama şunu söyleyeyim, progres yükseleniniz kayıp böyle ikinci evinize geçtiğinde özdeğer vurgunuz çok daha önemli bir hale geliyor ve hayatta ve kendinize biçtiğiniz rolün, yani natal yükseleninizin farkına varmaya başlıyorsunuz. Bir sorgulama başlıyor bu konuda. Ya progres yükselenin bu sefer yine kayıp üçüncü eve geçişi de aynı şekilde çok ağır gidiyor bu. Yani yine hayatın böyle orta yaşlarına doğru falan denk geliyor MC'de olduğu gibi o da. Yaklaşık da birbirine yakın dönemlerde arka arkaya oluyorlar zaten. ASC, MC yakın yaşlarda oluyorlar. Üçüncü ev geçişi. Hayata olan merakınızı keşfettiren ve gezip tozma yoluyla deneyimlemeye sokan geçişler oluyorlar. Burçları anlatmıyorum çünkü sonuçta siz aslan yükselenken diyelim ki başak yükselen olmaya başlıyorsunuz. Tabii ki başak gibi fiziğiniz olmasa bile tavırlarınız değişiyor. Terazi oluyor mesela ondan sonraki burç biraz daha yaş ilerliyor. Aynı şey tepe noktası için geçerli. Mesela boğadan ikizlere geçiyor, ikizlerden yengece geçiyor. Sizin iş yapma şeklinizi de değiştiriyor bu o yüzden. Ve progres yükselen haritadaki ya natal bir gezegenle kavuşuyor. İşte MC'de olduğu gibi. Ya üzerinden bir transit gezegen geçiyor. Özellikle büyük transitler. Ya da bir başka progres gezegen geçiyor ve bunlar bir araya gelerek bir takım görünümler yapıyorlar. Bu açıların verdiği etkileri işte bizim bu maskeyi takma şeklimizi gösteriyor aslında. Şimdi ben yine bir örnek vereyim size kendimden. Yine bunu da geçmişe dönüp bakmıştım. Şimdi benim 39,5 yaşındayken progres yükselenimin ilk burç değişikliği gerçekleşti. Hemen arkasından progres Venüs'ün de benim burç değiştirdi. Kaç yıl sonrasında. Ve şu an ikisi arasında halen bir derecelik kavuşum açısı var ve ben bu etkiyi ikinci evimde yaşıyorum. Hayatıma artık Başak vurgusu girdi benim. Ve ben şu an yükselen aslanın gürültülü şatafatından ve egosundan sonra yükselen Başak'ın hizmet ve geride kalma. Hani yine aslan altta çalışıyor tabii ki hani öne çıkmayı falan ama mesela o kadar böyle hani körce yaptırtmıyor bana bunu artık. Daha böyle hizmetle öne çıkarttırıyor beni. Daha sağlıklı ve böyle daha doğal ürünlerle böyle gerçekten yeme içmeye taktım kafayı. Böyle hani paketli şeyler tüketmiyorum falan. Bu birkaç yıldır yaşadığım bir süreç benim. İşte balkondaki saksımda Soğandır, maydanozdur bir şeyler yetiştirmeye çalışıyorum. Bitkiler. Evcil hayvanlarım oldu. Mesela evime evcil hayvanlar girdi. Daha çok sokakta orada burada evcil hayvanlara bakmaya başladım. Ama insanlar olan ilişkimde de yine hizmeti ön plana çıkartmaya başladım. Ve daha böyle didikçi oldum, daha pimpirikli oldum, daha titiz oldum mesela. Hani bana bunları getirdi gerçekten. Tam böyle hani böyle fahri bir başak oldum ben şu anda. Mars'ın da başak oldu benim çünkü uzunca yıllardır. Yani böyle hani başaktan geçilmiyorum yani şu anda ve tabii ki kendim de ikizler olduğum için bol Merkür etkisi yaşıyorum. Bilgi, bilgi, bilgi etkisi yaşıyorum yani sürekli. Ve aşırı bir mükemmeliyetçiliğe kapıldım. Bu da beni çok zorluyor bazen. Ama işte bir yandan egoyu da hani geri plana almak ve bastırmak ilk zamanlarda, ilk geçişte gerçekten çok zorlu oldu benim için. Böyle hani kısaca bir anlatmış olayım sizlere. Örnek de vermiş oldum açıkça. Şimdi bakalım size bu verdiğim örnekleri geçmişe dönük kendi haritanızdaki böyle çok önemli geçiş yaşadığınız dönemleri düşünün. Progress MC'niz, Progress diğer gezegenleriniz, işte ASC noktanız ne olmuş? Çok önemli bir olay yaşadığınızda, işte bu iş değişikliğidir, sağlıksal bir şeydir, çok güzel başka bir şeydir, aşktır, evliliktir, çocuktur gibi bir gidin bakalım ne yaşayacaksınız, haritanızda ne göreceksiniz. Orada mutlaka transitin değil bir progresin de devrede olduğunu göreceksiniz. Kalıbımı basıyorum yani, bunu da size söylüyorum. Tabii şimdi şey de söyleyeyim bu arada, tüm bunları anlattım. En son progres gezegenlerle ilgili orblardan bahsedeceğim. Ne orb alınması gerektiğini. Şimdi Steven Forrest'ın astroloji kitabını, Açılar kitabına göre transit progres gezegenler için belli başlı orb değerleri var. 1,5 derece ile 5 derece arasında alınabileceğini söylüyor bazı gezegen bazında ama şunu söyleyeyim ben şahsi olarak. Progres gezegenlerde 1 derece bile çok yüksek bir değer arkadaşlar. Progres gezegenler 30 dakika, yani 1 derecenin de yarısı kadarlık bir süreçte çok fazla çalışıyorlar. Öyle olduğu için de bir progres gezegeninizin bir başka gezegenle tam kavuşum anının 30 dakika öncesi, tam kavuşum anı ve 30 dakika sonrasını aldığınız zaman orada etkinin çok daha aktif çalıştığını göreceksiniz. Böyle 3, 4, 5 derece kala gerçekten göstermiyor. Steven Forrest'ın söylediği sistem çok çalışmıyor bence o anlamda. Öyle bir şey yapmış olabilir büyük gezegenler için ama ben finansal astrolojide bakım falan da yapıyorum. Progress'te gerçekten 0.5 derece, yani 30 dakikanın daha çok çalıştığını çok net bir şekilde söyleyebilirim. Progres gezegenler konusu bitti. Şimdi birkaç ufak tefek konu var. Bunlarla ilgili de size videolarım olacak. Sonraki derslerde tekrar görüşmek üzere.